Ceyda'cığım, akşam bize gideriz buradan. Sen çocuklar, biz de kalırız.
Ee, olur, olur baba. Sen nasıl istersen.
Üzülme. Anneannem bizi izliyor. Sen üzülürsen o da üzülür.
Doğru söylüyorsun tabii canım, tabii.
Anneannem nerede biliyor musun?
Nerede?
Burada. Bir de burada.
Ay güzel Allah'ım be. Sen nasıl çocuklar verdin bize?
Teyze, senin annen söz verdi mi?
Ne sözü?
Seni bırakıp hiç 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 bir yere gitmeyeceğim dedi mi? Çünkü sen benim canımsın dedi mi?
Nereden çıktı bu? Niye soruyorsun?
Çünkü benim annem söz verdi.
Ne oluyor söz verince? Hı? Ne oluyor söz verince söylesene.
İyileşti.
Söz verdiği için.
Hı hı. Babam da söz vermiş Nisan'a ben uyurken.
Benim annem söz vermediği için öldü.
Şirin.
Söz verince insanlar ölmüyor öyle mi?
Ş- ş- hadi hadi tost diyelim biz, hadi. Var mı tost isteyen? Ha çocuklar.
Öyle mi sanıyorsun? Sen mi öğretiyorsun bu aptal şeyleri kardeşine? Ha? Söz verirlerse ölmezler falan.
O zaman kimse ölmezdi. Anladınız mı? O zaman kimse ölmezdi. Herkes birbirine söz verirdi. Ölmekten kurtulurdu.
Şirin tamam, çocuk onlar da.
Ne tamam ya ne tamam? Herkes ölürdü, anladınız mı? Bütün herkes ölürdü. Eğer bir insanın üzerinden tır geçiyorsa herkes ölür. Bütün anneler, anneanneler, babalar, herkes ölür. Bunu aklınıza sokun, tamam mı?
Bizim babamız ölmeyecek.
Ölmeyecek. Nereden biliyorsun?
Biliyorum.
Sen hiçbir şey bilmiyorsun gerizekalı. Sen hiçbir şey bilmiyorsun aptal.
Şirin tamam. Gel biraz yürüyelim ha. Lütfen gel. Gel tamam.
Çocuklar, teyzeniz çok üzgün, ondan böyle konuşuyor. Siz sakın, sakın aklınıza takmayın bunu, olur mu? Sizi çok seviyor aslında teyzeniz, biliyorsunuz.
Gerizekalılar.
Babalık. Bak ben diyorum ki çocukları alayım bu akşam bana götüreyim. Kafaları dağılsın biraz. Hem bak Şirin de iyi değil. Siz şöyle baba kız bir baş başa kalın. Bu masumlar da daha fazla hırpalanmasın ha.
Tamam kızım, tamam, tamam. Tamam.
Hı? Şirin teyzeniz çok üzgün.